Spor Toto ikinci Lig Kırmızı Grup'ta mücadele veren Bandırmaspor dün deplasmanda oynadığı Turgutluspor maçında bir bir berabere kalarak bir puanla yetindi. beşinci dakikada orta sahadan derin pası hareketlenen Sinan, ceza alanında yerden Ahmet'e çıkarmak istedi, araya yatarak Tunay girdi ve mutlak bir golü önledi. on ikinci dakikada Tunay'ın sağ kanattan yaptığı ortaya İsmail Köse sert vurdu. Top üstten out'a çıktı. on beşinci dakikada ceza alanının sağından Sinan ortaladı. Ceza alanında Ahmet Kuru topu ağlara gönderdi. Ancak maçın yan hakemi ofsayt gerekçesiyle golü iptal etti. otuz sekizinci dakikada Raşit'in ceza sahasının içinden vurduğu şut kaleci Emirhan'dan döndü. Oyun alanına dönen topu İsmail Köse tamamladı ve Turgutluspor ilk yarıyı bir sıfır önde tamamladı. İkinci yarının ilk dakikalarında Ergün'ün ceza alanının dışında sert vuruşuyla top direğin dibinden out'a çıktı. yetmişinci dakikada İsmail Köse ceza alanına girdi, yerden sert vurdu, kaleci Emirhan topu ayaklarıyla kurtardı. seksen ikinci dakikada ceza alanında Ümit Yasin'in elle müdahalesi sonucu maçın orta hakemi penaltı noktasını gösterdi. Topun başına Ahmet Kuru geçti ve topu ağlara göndererek Bandırmaspor'un beraberlik golünü getirdi. Bu sonuçta Bandırmaspor bir puanla yetinerek ligin ilk devresini yirmi beş puanla altıncı sırada tamamladı. İlk devreyi on dördüncü sırada tamamlayan Turgutluspor'un ise puanı on altı. Ligin diğer önemli karşılaşması ise Polatlı Buksaçspor ve Fatura Vizyon Kahramanmaraşspor arasındaydı. Polatlı Buksaçspor'un ev sahipliğinde geçen karşılaşmada iki takım da birbirine üstünlük sağlayamayınca bu karşılaşmada sıfır sıfır beraberlikle sonuçlandı. Bu sonuçla Polatlı Buksaçspor ilk devreyi otuz bir puanla lider olarak tamamladı. İkinci sıra ise yirmi sekiz puanla Tepecik Spor, üçüncü, dördüncü ve beşinci sırayı ise yirmi yedişer puanla Fethiye Spor, Hatay Spor ve Fatura Vizyon Kahramanmaraşspor takımları paylaştı. Spor Toto ikinci Lig Kırmızı Grup'ta ikinci devre yirmi yedi Ocak iki bin on üç tarihinde yapılacak olan karşılaşmalarla start alacak. Bandırmaspor Lig'in ikinci yarısına Fethiye Spor deplasmanında başlayacak.